Şimdi de Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu. Bu adam her şeyi hak ediyor. 2 senede takımı çehresini değiştirdi. Önce takımı gençleştirdi. Sonrasında da sistemi oturttu. Başarıyı getirdi. Luis Enrique. Teknik adamlığında büyük başarılar elde etti. Zaferler yaşadı ama kötüyü de gördü, acıyı da hissetti. 6 yıl önce kızını kaybetti. Zor günler geçirdi ama hiç pes etmedi. Hep ayakta kaldı. Her şeye rağmen kendini şanslı hissettiğini söyledi ve bugün de takımıyla Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu yaşıyor. Bir tişört istedi tribünden. Luis Enrique. Bakalım o tişörtte ne var? Luis Enrique. Gözler onda. Rafael Cabanellas'la gözyaşlarına boğuldu yardımcısı. De Vrij üzgün. Paris Saint-Germain çok mutlu. Tarihi.